Başlıyor.
Bu gece usta şefler de 4 şef yarışacak. Sadece biri kazanacak. Geri kalanlar elenecek. Ben sunucunuz Multi Brown. Bugünün gizemli malzemesi ise sosis. Ve süreniz başladı. Şimdi.
Bugün burada moleküler gastronomi ya da diğer adıyla şipi gastronomiden bir örnek sergileyeceğim. Telif hakkı bana ait. Nasıl diyorsunuz? Leziz olacak.
Blossom, şunu kapatır mısın lütfen? Televizyonu duyamıyoruz.
Ve huzurlarınızda milföy sarılı sosis.
Sıra jüri kararında. Çatal geliyor. İlk ısırık. Neler oluyor?
Aman tanrım, bu da nesi böyle?
Hadi kızlar, gidip günü kurtaralım.
Tabii reytingleri de.
Ay canım benim, ne kadar da şirin. Onun canını yakamazsın Buttercup.
İzle de gör. En sevdiğim programı mahvettin sen.
Buttercup'a neler oluyor böyle?
Emin değilim.
Ne? Bu şey de ne böyle? Bırak beni, bırak beni, bırak! Bırak!
Buttercup, sen iyi misin?
Au! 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 Au!
Geliyorum Buttercup.
Blossom, konsantre ol, başka bir şeye dönüşebilirsin. Olamaz.
Tamam, şu nasıl? Tavşan ya da zürafa. <laughs> Şu komik boynuna bakın. Aa, buldum buldum. Yunus balığı.
Bubbles, acele et, durdur onu. Hedefe kilitlenemiyorum.
Buldum. Miau miau. Yavru kediler için herkes durur.
Yavru kedi mi? Durmalıyım.
Durmana yardımcı olayım.
<laughs> Az önce ne oldu?
Yeni güçlerimiz oldu.
<laughs> Bubbles geliyor.
Sen öyle san.
Güçleriniz olağanüstü.
Sahip olduğunda eminim seninkiler daha iyi olur.
Umarım. Güçlerim yokken size pek yardım edemedim.
Kızlar, uyku zamanı.
Profesör, yeni güçlerime ne zaman sahip olacağım?
Yeni güçlere sahip olur musun olmaz mısın bunu bilmek mümkün değil Blossom. Hiç sahip olmayabilirsin de. Hatta sahip olduklarını da kaybedebilirsin. Ve sadece sıradan küçük bir kız olarak kalırsın. Sizi seviyorum, iyi geceler.
Tamam ama bu son olacak.
<laughs> Ben bir maymunum.
Evet, çok güzel. Harika bir şey.
Peki sen neler yapabiliyorsun?
Ben...
Hey, size hiçbir şey göstermek zorunda değil.
Evet. Yeni güçlerine hala kavuşamadıysa ve onlara hiçbir zaman kavuşamayacaksa ne olmuş yani? Hiçbir zaman. Hiçbir zaman.
Gitmeliyim. Evde görüşürüz.
Yeni özellikler edinin. Demode olmayın. İşe yaramaz hurdalar.
Tanrım, işe yaramazım. <laughs>